Siz tanıyabilir miyiz?
Ben Bülent Moğol.
Bülent Moğol. Aslında ne iş yapıyorsunuz?
Aslında serbest meslek çalışıyorum.
İnşaat işleri falan.
İnşaat işleri.
İnşaat işleri. Peki burada ne şey yapıyorsun? Kaç tane kuşun var burada?
80 tane güvercinim var.
80 tane güvercin var.
Üreticiyim.
Evet, yetiştiriyorsun.
Yetiştiriyorum. Satıyorum.
Ne kadar? Mesela en değerli güvercin ne kadar?
En değer güvercin 100 milyon.
100 milyon lira.
Evet.
En düşüğü
En düşüğü 25 milyon.
25 milyon. Peki bunların derdi olmuyor mu?
Ya bunlar çocuk gibi bakım isteyen hayvanlar. Devamlı ilacına, yemine bakacaksın.
İlacı da mı var bunların?
Temizliğini yapacaksın.
İlacı da mı var bunların?
Tabii.
İlacını vermediğin zaman ne olur?
Ya hastalık olur.
Hastalık olur, ölür.
Hastalık olmaması için
Evet.
ilaçlarına bakacaksın. Yani düzenli olarak bakacaksın. Ha bu benim hobim.
Evet.
Tabii
Peki bu hobi kuşlarından başka ne var? Hobi olarak.
tavşan var, keklik var.
Biraz önce keklikler şey keklik mi?
Dağ kekliği.
Daha keklik. Kaç tane kekliğin var?
3 tane keklik var.
Ötüyorlar mı onlar?
Ötüyor evet.
Ne zaman ötüyorlar?
Sabahlar ötüyorlar.
Üçünü de ayrı ayrı mı koydunuz?
Ayrı ayrı koydum evet.
Neden ayrı ayrı koydunuz?
Dövüşmesinler diye.
Ha, dövüşmesinler diye.
Evet.
Peki üçü de ötüyor. Başka tavşanlar var.
Tavşanlarım var.
Onlarla nasıl? Onların hangisinin bakımı kolay?
Hepsinin bakımı kolay.
Ya peki hangisinin bakımı zor? <laughs>
Köpeklerin bakımı zor.
Köpek. Kaç tane köpek var?
4 tane köpek var.
4 tane köpek var maşallah.
2 tavşancı, 2 kuşçu.
Avcı mı onlar?
Avcı evet.
Şu bana saldıran bir köpek var bak bu.
Tavşancı.
Ama av köpeği saldırmaz adama.
Bu saldırıyor işte.
Yani bıraksam ısırır.
Bazı insan görmediği için evet.
Ha, bıraksan ısırır diyorsun.
Devam beni gördüğü için
Evet.
dıştan geleni sokmuyor.
Memnun musunuz bu işi yapmaktan?
İnsanlarla uğraşmaktan hayvanlarla uğraşmayı daha çok seviyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hiç olmazsa hayvanlar kazık atmıyor değil mi?
Evet. Hayvanlar kazık atmıyor. Dostunu satmıyor.
Köpeği bıraksan köpek geri gelir mi?
Gelir.
Kuşlar,
Onlar da gelir. Serbest geziyor gördüğünüz gibi.
tavşanlar zaten serbest geziyor.
Tavşanlar serbest geziyor.
Belki de dağdan getirdiğiniz o kekliklerde bıraksan gitmeyecek, gelecekler belki de.
Şimdi dağdan kendim getirmedim.
Ha.
Arkadaşım birisi getirdi yavruyken kendim büyüttüm.
Büyüttün.
Evet.
Peki yavrusu oluyor mu?
Dişisi yok. Eşleştirmedim.
Hiç yok. Üçü de şey erkek.
Erkek. Evet.
Peki yani kuşların Dilinden anlıyor musun? Kuşların ne demek istediğini anlıyor musun?
Tabii kuşların dilini anlıyorum tabii. Çünkü çocukluğumdan beri ben bunun içindeyim. Babam zamandan beri ben bunların içindeyim. İçinde yetiştim yani. Neyi neyle eşleyeceğimi, hastasını biliyorum. Şu an tüy zaman tüy değiştiriyorlar. Vitamini şeye ihtiyaçları var bunların. Vitamin verme ihtiyaç, almaya ihtiyaçları var. Vitaminlerini veriyorum. Yani insanlardan çok güvercinlerden şey diyorum yani.
Onlarla uğraşıyorsun ve onları seviyorsun.
Evet. Evet. İnsanlarla fazla şey etmiyorum.
Bu kuşların uçma zaman ne zaman?
Evet, şu an tüyde olduğu için uçmuyorlar. Ve uçurma kalkarsan da vücudu acıyor bunların.
Ya evet. Tehlikesi var mı?
Tabii.
Ne var tehlike?
Ya şimdi kendi tüyü batıyor.
Evet. Başka?
Hayvan uçmaz. Yani şimdi bir insan nasıl hasta olduğunda yerinden kıpırdamıyorsa bunlar da aynı öyle.
Hayır, şimdi normal zamanda ben uçursam, şu anda uçursak tehlike ne var?
Tüyde olduğu için uçmaz. Tüy değiştirdiği için yani.
Başka, yani başka bir hayvan bunlara zarar verir mi?
Kanası zamanı. Şahinler.
Ha, şahinler.
Baş düşmanımız şahin.
Geliyorlar mı buraya, iniyorlar mı?
Geliyor evet, alıyor.
Siz insanları ne öneriyorsunuz? Yani işi olsun olmasın hayvan beslemesini öneriyor musun, önermiyor musun?
Ya işi olsun olmasın hayvan beslemek güzeldir. Stres yoktur. Kahveye gidip oturacağına, meyhaneye gidip içki içeceğine hayvan beslesin, onlarla uğraşsın.
Diyorsunuz.
Çok güzel bir şeydir hayvan beslemek.
Peki, hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.